Mücadele etmiş birine yönelik iftira ve karalama amacıyla sistematik olarak yayılan ağzına dahi alınmayacak düzeyde adice dedikodular bu mücadeleyi hazmedemeyenlerin intikam çabasıdır. Bu iftiraları atan, yayan, karalayan herkes şerefsizdir. Hadi buyurun. Biz bizi kendinizle karıştırmayın. Onursuz, hırsız, ahlaksız, katil, suç şebekelerine karşı cesaret gösteremezsek vay adamlığımıza, vay kalıbımıza, yıllardır her fırsatta sistematik biçimde iftira atan ve karalama yapanlara, bugünkü yolsuzluğu örtme çabası içinde hedef saptırmaya çalışanlara sesleniyorum. Kuzey Kıbrıs'ta işlenen bir cinayeti ülkenin, devletimizin tüm kurumlarıyla, K K T C makamlarıyla tam bir işbirliği içerisinde çok kısa sürede aydınlatmış ve adli makamlara intikal ettirilmiştir. Bu cinayetin başka bir ülkeye kaçan hakkında kırmızı bülten çıkarılan ve iadesi beklenen bir numaralı şüphesinin bir yıl önce ortaya attığı hayal ürünü iftiraları sürekli tekrar edenlere biz operasyon çocuğu dedik, haklı çıktık. Şimdi Süleyman Soylu'nun bu şeyini okuyunca diyorsun ki ya bak adam işte şiddetle. Ya bir şey söyleyeceğim bakın, e, bilmeyenler için anlatayım. Süleyman Soylu'nun bu dedikleri, başta dedikleri doğru mu? E, şey anlamında doğru. Görsel anlamda doğru. Efendim her türlü uyuşturucu şebekesi, sanal kumar, efendim her türlü suç şebekesiyle mücadele ediyor. E zaten bakıyorsunuz yani gün geçmiyor ki uluslararası bir operasyon yapılmasın, bir uyuşturucu işte şebekesi ele geçirilmesin, efendim işte kara paranın üzerine gidilmesin. Bunlar hepsi olur. Bu işbirliği yapılmadığının bazılarıyla